Ata, arkamızdaki Afganları ne yapacağız lan?
Hı. Kardeşim valla eee, dua et çevir olmasın. Çeviri olursa bizim yer.
İnşallah. Vallahi kanka patlarız ha, hem de büyük patlarız gerçekten.
Valla çok fena patlarız. Yani sen dua et kardeşim. Bak benim normalde eee, o trafikten bir tanıdığım vardı ama onun eee, izni var.
Evet kanka.
Ondan
Kanka vallahi İstanbul'un nüfusu kadar şeyimiz var.
harbiden birader sen çok dikkat et ona.
Afganımız var arkada. Sen hadi gel artık. Biraz hızlı. Ve e, kaçak modifiye ettirdim aracı. Biraz.
Valla o eee, o olay bende de var. Kaçak egzoz satıcılığı falan.
Evet.
Bugün de çok bugün de çok durgun. Niye adam gelmiyor? Adam gelse de ceza kessem bassam parayı biraz.
Aha.
Aa iki tane aa iki tane tır geliyor.
Kanka sen daha nereden gördün bizi Allah aşkına?
Nerede?
Aga ya inşallah.
Allah Allah. Farlar nasıl açılıyordu?
Aga benim benim ileride bir polis bilgim var da.
Aha tır geliyor.
Allah namlı. Şş.
Aha. Aga.
Kardeşim sıçtık.
Aha.
Namlı namlı ne yapacağız? Namlı
Kanka vallahi
Hop
ne yapacağız?
bilmiyorum. Ehliyet falan verelim eğer Af- Afgan kaçak.
hop gençler.
Oğlum.
Şöyle şöyle önüme durun bakayım gençler.
Kanka eğer Afgan kaçakçılığından bahsederse.
Abi. Abi ben değilim.
Oo tamam tamam bir dakika.
Önüme geçin bakayım.
Oo abi selamun aleyküm.
Allah. Namlı. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, geçin şöyle önüme. Sen de geç kardeşim, geç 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 geç. Geç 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 hop dur.
Sıfır kamerasını aldım ben şu an.
Gen-
Sanki şey gibi.
Evet abi.
Gençler gençler bir ehliyet ruhsat görebilir miyim?
Evet abi. Buyur abi.
Tabii abi hemen vereyim.
Şöyle vereyim. Al abi bu ehliyet. Bir dakika abi.
Kaan
Abi bir dakika ruhsat da şurada. Şu, şu
Dur abi ben de abi gel.
hmm,
torpidonun orada. Abi bir
Abi sağ
hmm, Kaan Namlı.
dakika. Şu abi bir dakika şu ruhsat şu torpidonun orada.
abi sağ pencereden veriyorum sana abi. Sağ pencereden veriyorum.
Heh tamam. Tamam abi buldum al. Al abi şöyle hemen sağ pencereden
Hmm, Kaan, hmm,
Abi sa- bence verdim sağ pencereden abi.
vereyim. Al abi. Al abi ben, ben de verdim.
hmm, Kaan Namlı. Kaan Namlı. Senin ismini aldım oğlum. Sen benim gözüme çok battın.
Yok abi ya biz düzgün çocuklarız.
Kardeşim şimdi biz e, kaçak Afgan arıyoruz.
Selektör atma lan.
Kaçak, kaçak Afgan arıyoruz.
Ha, e abi?
Evet evet, evet abi.
E, genellikle böyle tırların arkasına saklanıyorlarmış. Bir arkaya açabilir misiniz rica etsem bakalım.
Ha, namlı.
Em, tabii abi. Ata üç.
Namlı.
Tabii abi hemen açıyorum.
İki.
Gençler nereye gidiyorsun?
Bas ata bas ata bas bas bas.
Lan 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 araba
Bas.
Abi bir dakika hemen açıyorum.
çalışıyor. <laughs>
<laughs> Kanka benim araba gitmiyor.
Bas. Bas bas. Bas.
Heh, tamam gidiyor. Abi hadi Allah'a emanet ol. Kendine çok dikkat et.
Lan lan oğlum kaçma.
Bas.
Lan, lan a- araba çalışıyor araba
<laughs>
Lan bas bas
çalışıyor.
Kendine çok dikkat et abi.
bas.
Allah beyler namlı kaç. Ara
Gel bekliyorum
Ha, ha,
ara R S altı geliyor.
gel.
R S
Gel.
evet, çalıştı.
altı geliyor.
Arkadaşlar emniyetin yeni verdiği R S altı ile geliyor adam.
Lan gelin lan.
Ata neredesin?
Sana, sana öyle sana öyle bir ceza yazacak ki hayatım boyunca unutmayacak.
Geliyorum geliyorum. Geliyor geliyor. Geliyor geliyor namlı. Oğlum bu niye basmıyor lan? Bu tır niye basmıyor namlı kaç.
Lan adam R S altı ile geliyor.
Namlı kaç kaç.
Oğlum basıyorum vallahi basıyorum. Volvo gitmiyor.
Bas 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 bas.
Lan lan gitti adam. Adam gitti.
Hop hop.
Bas bas bas.
Lan.
Aa beni görmedi.
Geliyor geliyor.
Beni gördü de inşallah önüme kırmaz.
R S altı geliyor. R, R, R S altı geliyor. R S altı geliyor.
Hop.
Gelme abi.
Kardeşim dur kardeşim.
Abi. Abi gelme. Abi gelme.
Bomba.
Oy makas attım. Beni gördü de inşallah önüme kırmaz.
R S altı geliyor. R, R, R S altı geliyor. R S altı geliyor.
Hop.
Gelme abi.
Kardeşim dur kardeşim.
Abi. Abi gelme.
Bomba.
Oy makas attım.
Abi gelme.
Adam makas atıyor lan.
Abi gelme. Abi. Abi gelme.
Adam makas atıyor lan.
Abi abi viraj var abi gelme.
Aa.
Abi lütfen gelme. Abi gelme. Abi gözünü seveyim gelme.
Abi aa!
Abi R S, R S altı ne ya?
Abi, abi patladı.
Abi gözünü seveyim ya.
Aa.
Abi.
Yes. Emre sen bize telsizden bir şeyler söyle. Allah Allah kanka ben patladım.
<laughs> Yoldan gidiyor.
Altı geliyor. R S altı geliyor.
Kanka yavaşla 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 yavaşla.
Hayır.
Kanka ne yapıyorsun? Kanka ne yapıyorsun?
<laughs>
Ya Kanka yavaşla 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 yavaşla. Kanka ne yapıyorsun? Kanka ne yapıyorsun? Ya geri zekalı ya. Sağdan geliyor.
Ben gidiyorum, yolumdayım.
Ananı sikeyim kanka önüme kır.
Arkadaş beni durduruyor kafasına göre. Çek plakamı da çek.
Sağdan gir, sağdan gir.
Çek çek. Bunu da çeksene.
Tır sekseni geçmiyor.
Komutan çek bunu da çek.
Oğlum.
yüz elli altı jandarma.
Çık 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 çık.
Oradan girmeyecektin.
Bakacağız önce.
Mal R S altı. <laughs>
<laughs>
Bas bas ata ata.
Bas bas.
Dobli bastım haritaya bak.
Bas bas.
Tamam.
Oğlum.
Hop gençler.
Kanka önüme kırma
Gitmiyor lan.
Durun lan.
kanka. Önüme kırma.
Gitmiyor gitmiyor. Kanka.
Kanka mal mısın?
Kanka ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Al yakaladı. Polis bizi yakaladı. Abi.
Kardeşim sana şöyle bir ceza yazacağım ki hayatın boyunca unutmayacaksın.
Hmm, öyle mi diyorsun?
Kardeşim sana müebbet hapis veriyorum.
Evet.
Bir de e, ailenden on milyon dolar kırıyorum. Devlete borcunu doğru.
Oh.
Devlete borcunu doğru on milyon dolar.
Evet abi.
Kardeşim.
Evet abi.
Kardeşim.
Oğlum bu nasıl bir görüntü lan? Bir dakika. Benim bunu benim bunu çekmem lazım.
Kardeşim e, altındaki tırı altındaki tırı elinden alıyorum şimdi. Ata, ata sana ge- ata sana gelince.
Oğlum R S altı kaza.
Altındaki tırı
Ben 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 ne yapacağımı iyi.
R S altı kaza.
altındaki tıraya koyuyorum kardeşim.
Oo.
Tamam.
Bu arada Atanın kanalında alta koyarım. Hadi görüşürüz.